Bunu 13 diye değiştireyim. Meçhuller, muzarinin meçhulleri 13'tür. 13 de özerkliğin ve serbestliğin ve şeytani bir unsurun da içine karışabildiğine işarettir. 13 şeytan sayısı. Yani geniş zamanda vahiy geçmişteki vahiyler garanti altına alınmış. Şeytan işin içine karışmış olsa da Allah onu ayıklamış. Fakat geniş zamandaki vahiylerde garanti yok. Her zaman dikkat edin. Ayet de olsa düşünün manası nedir? Hadis de olsa araştırın senedi sebedi sahih midir? Manası nedir? Şeytani bir şey işin içine karışmış olabilir. Dikkat ettiriyor. 8 tane de mastar kipi var. Yani değişik manalarda mastar kipi. Toplamı 76. 19'un 4 kat. Ne dedik? 19 vahyin sembolüdür. Ve 19. sure Kur'an'da vahiyi anlatır baştan sona kadar. Niye 4 katı 5 katı değil? Çünkü 4. boyuttan vahiy geliyor ya. Metafizik alemden geliyor. Muzarilerin toplamı 25'tir. 25 de Risale-i Nur'dan anladığımız kadarıyla mucizelik sembolü. Yani vahiy aynı zamanda mucizedir. Yani nasıl mucize? Şeytani şey işin içine karışabilir. Karışsa dahi mucizedir. Çünkü Allah şeytana tam fırsat verdirmiyor. Yani hayat hastalıklarıyla beraber gene mucizedir.
25.
Bilgisayar teknolojisi bütün virüslere rağmen iş görmüyor mu? Bütün dünya bugün hayatını bilgisayarla kazanmıyor mu? Virüsler var, olsun. Ona rağmen gene mucizedir. Şimdi asıl problem şu, bir mesele daha var. Musa'ya vahiy ettik diyor ama Tevrat'ı vahiy ile gönderdik diye bir ayet yok Kur'an'da. İncil'i vahiy ile gönderdik diye bir ayet yok Kur'an'da. İndirdik var, çok var. Kur'an içinde hem vahiy ediyoruz ayeti var, hem indirdik ayetleri var. Şimdi niye burada Tevrat ve İncil ve Kur'an'ın tümü için indirme geçiyor da vahiy geçmiyor? İndirme Arapçada özel ikram demektir. Menzil kelimesi, nüzul kelimesinden gelir. Nüzul misafirperverlik demektir kelime olarak Arapçada. Misafirler senin evine inmiş oluyor. Yani Arap mantığı orada öyledir. Misafir sanki gökten bir nimet olarak senin gelmişler evine nüzul etmişler. Menzil, misafirperverlik. Ha. Yani Tevrat, Üstad onu bir kelimeyle izah etmiş Hayat-ı Kübra'da. Tevrat vahiy eseri değil. Vahiy meşhuttur diyor Üstad onlara. Yani böyle melek getirmemiş Tevrat'taki bilgileri. Tevrat'taki peygamberler keşif ehlidirler.
Metafizik alemden o bilgileri görüyorlar ve kaleme alıyorlar. Vahiy meşhud. Görüntülenmiş vahiy. Çok ilginç. Vahiy meşhud, görüntülenmiş vahiy. Onun için o perdenin açılması, metafizik dünyanın açılması ve oradaki bilgilerin somut ve canlı olarak yakalanıp yazılması adeta gökten bir koçun, bir meleğin inmesinden daha büyük bir mucize. Onun için indirme ve birden olmuş. Peyderpey, Kur'an gibi peyderpey değil. Görmüş peygamber hepsini kaleme almış. İşte veliler de öyledir. Velilerde de İbn Arabi'ye göre vahiy kesilmemiş. Veliler de bir nevi vahiy alıyor. Ama hangi vahiy? Keşfi vahiy alır. Perde açılıyor, metafizik alemden, dünyanın derinliklerindeki bilgilerden, programlardan bir şeyler öğreniyor ve tutuyor, kaleme alıyor. Artık o velinin gücü ne kadar varsa, kalbi ne kadar açıksa. İncil için niye indirmedi? İncil böyle bir şey değil. İncil'de İsa kendisi indi. Yani oradaki espri de budur. İsa zaten gökten indi yani. Yani İsa kendisi vahiy. Yani böyle kitap gibi bir vahiy gelmedi. İsa kendisi vahiy olarak geldi. Sabahtan akşama kadar anlattı, yaşadı, anlattı, anlattı, anlattı. O anlattıkları kitap oldu, İncil oldu. Yani bizim Kur'an tarzındaki bir vahiy değil. Bak Kur'an bu konuda da mucize. Yani eğer Kur'an'ı biz İncil'i vahiy ettik, ben biraz düşünürdüm. Çünkü ben biliyorum İncil vahiy değil. İsa kendisi vahiy. Hristiyanlıkta da vahiy aldı. Telakkisi böyledir zaten. Kur'an'ın parça parça kısımlarına vahiy ettik diyor. Ama tümüne inzal ettik. Çünkü Kur'an'ın mucizeliği ancak tümündedir. Parça parçada da değil. Yani nasıl vücudumuzun mucizeliği, gözümüzün, kulağımızın, beynimizin, bütün kaslarımızın, sinirlerimizin bir arada ahenkli çalışmasından ibarettir. O zaman biz bir mucize oluyoruz. Kur'an'ın mucizeliği de o kelime tekrarları, sure dizaynı, ayet dizaynı, cümle dizaynı, kelime seçimleri, sıralama, hat grafiği, fonetiği hepsinin tümünü düşüyor. Onun için Kur'an'ın tümüne de inzal ettik, indirdik. Nimet olarak, olağanüstü bir nimet olarak verdik diyor. Ayetler kısmına vahiy ettik diyor.
Kader Suresinin başına açtığını
He, onu birden indirdik. Kur'an'ın tümü mucizedir. Onun için bir kafir diyebilir ya, ben Kur'an'ın şu suresinde geçen bir vahiy cümlesini ben de söyleyebilirim. Bak ben de Allah mı oldum? Hayır. O cümleyi söyleyebilir ama Kur'an gibi bir büyük ve sonsuz bilgi içeren bir kitabı dizayn edemez. Dizayn etse de onu yaşattıramaz. Çünkü İslam aynı zamanda yaşattırılmış.
Yani vahiy sadece kitaba yazmak değil. Zaten bizim bilgilerimiz eğer hayata geçmiyorsa, eğer biz bunları yaşamıyorsak, kalbimizde, ruhumuzda, rüyalarımızda, geçmişimizde, geleceğimizde bunları uygulamaya koymuyorsak, ben burada konuşmamın ses dalgalarından başka bir kıymeti kalmaz. Vahiy yaşanılan şeydir aynı zamanda. Ve Kur'an öyledir. Diyeceksiniz ki komünist sistem de yaşadı. Ne oldu? Hoş komünist sistem Allah'a rağmen mi yaşadı? Avrupa'da öyle bir açlık vardı ki millet 18 saat çalışıyordu toprak altında ve evine akşam bir ekmek götürecek para biriktiremiyorlardı. Böyle bir zulmün neticesinde çıktığı için Allah ona yaşatma imkanı verdi. Onun için son ilk cümleye bir daha dönüyorum. Her olay komünizmde olsa, anarşizmde olsa eğer Allah müsaade etmezse hiçbir şey vücuda gelmez ve her şeyi Allah'ın bir emri olarak algılayabilirsiniz. Ama metafizik dünyaya dayanmadığı için komünist sistem yıkıldı. Çünkü derinliği yoktu. Ne dedik? Vahyin derinliği olan bir sistemdir. Vahiy derinliği olan bir sistemdir. Canlıdır, yazılımdır. Bütün geçmiş ve geleceği kuşatan bir birikimdir. İlahi bir formasyondur. Komünizm böyle olmadı. Sadece mideye hitap etti. Mide işi bitince onu tekmelediler. Ama vahiy hem göze, hem kalbe, hem ahirete, hem ruha, hem dünyaya, hem geçmişe, hem geleceğe hitap ediyor. Onun için vahiy ölümsüzdür. Allah'ın kelimesi yücedir. Ona karşı kimse koyamaz. Eğer sahipleri olursa yalnız. Cenab-ı Hak hepimize sıhhat, afiyet ve düzen nasip etsin. Bizi kaosa, şeytana yem yapmasın. Ve bu yem olmamanın en büyük esprisi de imandır. Güçlü bir imanla düzene bağlanacağız, düzenli yaşayacağız, iradeli yaşayacağız. Ve bunu yaşadıktan sonra nasıl anlayacağız ben düzenli yaşıyor muyum yoksa yaşamıyorum? Eğer kaostan korkuyorsanız biliniz ki siz daha düzeni yakalamış değilsiniz. Ben kendim için de bunu söylüyorum. Kaostan, şeytandan korkmayacaksınız. İradeli, imanlı, cesur bir aşk ve şevk ile Allah'ın yeryüzündeki halifeleri olarak Allah'ın yeryüzünde vahyini yaşamaya ve yaşatmaya çalışacağız. Niye yaşama ve yaşatma diyorum? Bak Kur'an'da o da ifade edilir. Biz Kur'an'ı hakla indirdik, o da hakla indi. Bak saçma bir cümleye bakın Kur'an'da. Biz hakla indirdik, o da hakla indi. Yani ne demek? İndirmişse zaten inmiştir. Onun manası şudur. Yani biz onu indirirken Doğru, gerçek bir şekilde indirdi. Hiçbir şeytani unsur içine karışmadı. O da <coughs> yani dikey iniş oldu. O da yatay gelişme gösterdi. O da hakla indi. Yatay gelişmesine de iniş diyor. Hani nimet ya, nüzulden gelir. Her vahyin her yayılışı, her eve girişi, her kalbe girişi bir nimettir, bir nüzuldür. Sen Kur'an'ı tanıdığın zaman Kur'an sana da aynı anda inmiş oluyor. Yani 1400 sene önce inmiş bitmiş değildir Kur'an. Kur'an'ın bir büyük özelliği de şudur. Hani bir rivayete göre Kur'an'ı biz indirdik, onu koruyacak biziz. Yani millet sanıyor ki Arapçasının içine makas girmedi, tahrif olmadı değil. Şeytani bir unsur içine karışmadı. Bu çok önemli. Yani Kur'an Arapçası mükemmel de olsa, eğer anlaşılmasında, yaşanılmasında yanlışlar girmişse, pratiğe de yanlışlar yansımışsa işte şeytani bir unsur girmiş demektir. Allah onu kabul etmiyor. Ben diyor onu koruyacağım. Eğer hayatımızda şeytani unsurlar, kaos, yanlış inançlar varsa bilin ki biz o gün Kur'an talebesi değiliz artık. Biz orada şeytana yem olmuşuz. Onun için ilk vahiy, son vahiy elimizde en canlı vahiy Kur'an'dır. Onu iyi anlayacağız. Anlamanın da en büyük anahtarı o bütünlüğü yakalamak. Bak, yani nimet oluşu bütünlüktedir. Bir sure de okusanız, vahyin küçük bir parçasını da okusanız, bir ayet de okusanız, o ayet içindeki bütünlüğü yakalamanız lazım. Eğer kopuk kopuk algılarsanız batıl olur, yanlış olur. Hani Bektaşi'ye demişler niye namaz kılmıyorsun? E demiş Kur'an'da la takrabu salata, namaza yaklaşmayın var. E demiş arkadaki cümleyi de oku, ben hafız değilim demiş. Çünkü arkadaki cümlede siz sarhoşken namaz kılmayın. Ha, bütünlüğü bozmamak lazım. Biz Bektaşi gibi oluruz. Kur'an'ın mucizeliği bütünlüğündedir. Seviyemiz ne olursa olsun Kur'an'ın bütünlüğüne muhatap olacağız. Bu garip kardeşiniz Kur'an'ın 1/5'ini yapmış. Bu bağlantıları keşfederek yaklaşık 30 bin cümlenin bağlantısını bir açıdan da olsa keşfetmişiz. Ve öyle bir açık yazılmış ki elhamdülillah Kur'an'ın her cümlesi vahiydir, mucizedir dedirtiyor. Ben kitap satmak için söylemiyorum, yanlış anlamayın. Yani gerekirse veresiye de veririz.
Veya hibe de ederiz, önemli değil. Yani böyle bir imkan da var. Risale-i Nur bugün çok güzel bir kitaptır. Bazıları itiraz ediyor. Risale-i Nur Kur'an'ın tefsiri değildir. Vahiy ürünü değildir. Niye görmüyorlar? Çünkü ayet kopuk kopuk olarak arıyorlar. Kur'an'ın içinde Risale-i Nur'u kopuk kopuk olarak algılıyorlar, anlamıyorlar. Halbuki Risale-i Nur ayetlerin ve cümlelerin birbiriyle olan dizaynından ve bağlantısından çıkan bir tefsirdir. Bu nazarla bakmayanlar Risale-i Nur'un hakiki bir tefsir olduğunu anlamıyorlar. Ama Üstad ısrarla söylüyor, bu asırda hakiki bir tefsirdir diyor. Tefsir demek Kur'an'ı açan demek. Bütün Kur'an içinde var demek değil. Bizim tefsir algılayışımız da yanlıştır. Tefsir demek Kur'an'da ne varsa burada da var demektir. O değil tefsir. Tefsir demek açan demek kelime olarak. Anahtar demek ya. Kur'an sonsuz bir saraydır, bir hazinedir. Bütün ezel ebedi kuşatmış herhangi bir kitapla o kapıyı açabilirsiniz demektir. İşte o kitap eğer anahtar olmuşsa işte o tefsirdir, o da vahiydir. Vahyin bir parçasıdır. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sesim bitti, konu da bitti.
Hocam,
Dinle, soruları alabiliriz.
az önce akıldan bahsettiniz. Kaç çeşit akıl vardı acaba? Akıl çeşitleri var mı?
Kaç çeşit akıl var? Şimdi mutasavvıfların güzel bir tabiri var. Akl-ı maaş, akl-ı mead var. Ahireti düşünen, metafizik dünyayı düşünen akıl vahiy ile özdeştir. Akl-ı mead yani ahiret aklı. Bir de akl-ı maaş var, dünya aklı. Ya ben nasıl geçinirim? Acaba hırsızlık yapayım mı, yapmayayım mı? Ya geçinmem için galiba yapmam lazım diyen akıl da dünya aklıdır işte.
Maişet aklı.
<laughs> Maişet aklı yani. O akıl işte şeytani akıl odur. Yani dünyayı esas alan, dünya merkezli düşünen akla aklı maaş denilir. Dünya aklı. Ama ahireti düşünen, metafiziği düşünen, bilimi esas alan, Kur'an'ı esas alan akıl dinin temelidir diye hadis var. Bilimle özdeştir akıl. Mesela ben bunu size söyleyeyim. Hani bazı şeyler helal midir, haram mıdır? Eskiden laboratuvar yoktu, bilimciler yoktu, profesörler yoktu. Bugün onlar karar verebilir. Bu madde hijyeniktir veya değildir. Eğer hijyeniktir diyebiliyorlarsa Kur'an bütün hijyenik şeyleri helal etmiş. Yani temiz şeyleri. Eğer zararlıdır sağlığa diyorlarsa o şey işte haramdır. Kur'an'ın emri altına giriyor. Bazı konular bugün bilim ölçekli düşünebiliriz ve bu Kur'an'a uymaktır. Kur'an'a aykırılık değildir bilimi esas almak.
İşte filan ilacın içinde bu kadar alkol varmış. Ya onun sana bir zararı yok ki. Kur'an demiş ki ne zararlıysa o haramdır. O ilacın içinde işte 5 miligram alkol var diye o ilaç haram olmaz. Müslümanlar bu konuda çok evham ediyorlar, yanlış yapıyor. Yok şu esasta alkol varmış. Ya esastaki alkolle bizim içtiğimiz alkol bir değil ki.
O zaman portakal yemesinler abi. Elma da yemesinler.
He. Yani orada boşu boşuna bir edebiyat yapılıyor.
Orada ne var?
Müslümanlar resmen gerici duruma düşürülüyor. O yanlıştır. Kolonyadaki alkol kullanılabilir, dezenfektedir, temizleyicidir o çünkü. O içilen alkolle eşdeğer değildir. Aynı şey değildir. Ben kimyacı değilim. Burada kimyacılar var, onlar izah etsin sonra. Yani bilim vahyin yerini tutabilir. Eğer ahireti de esas alan, sonsuzluğu da esas alan bir bilim olsa, yani dünyevi bilim olmazsa sadece, aklı maaş değilse, aklı maad olursa, ahiret aklı olursa, bugün tıp çok sorunları çözmüş. Mesela fetva vermiyorum, yanlış anlamayın. Benim fetvam değil. Mesela eskiden iddet varmış. Kadınlar boşandıktan sonra 3 ay beklerlermiş. 3 ay 10 gün. Hamile midir, değil midir diye ortaya çıksın diye. Bugün işte laboratuvarlar var. Görüntüleme merkezleri var. Kesin bir bilgi olursa, bak ben fetva vermiyorum, yanlış anlamayın. İslam durumu olduğu zaman millet düşünsün bunu. Ama diyebilirler ki işte görüntüleme aynasında ortaya çıkmışsa hamile değilse, laboratuvarda ortaya çıkmışsa, kesin sonucu alıyorsa, belki 3 ay 10 gün bekleme, ben fetva vermiyorum, yanlış anlamayın. Öyle bir kapı açılabilir. Çünkü o da vahiydir. Yani bilim de vahiyin bir parçasıdır. Tümü değil ama bilim vahiyin bir parçasıdır. Bir gayri ilmin değil, ilme dayanır vahiy. Ama gerçek ilim işte bütün kainatı kuşatan bir bilgi. Başkası da itiraz eder, ya bu biyolojik olarak hamile ortaya çıktı da belki psikolojik olarak 3 ay 10 gün beklemesi lazım deme hakkı var. Çünkü psikoloji de bir bilimdir. Bak onu da kale alacağız. Ben burada sesli düşünüyorum, yanlış anlamayın. Fetva vermiyorum. He. Yani mesela eskiden şey edilmeyen mal satın almış olamazdı. Yani bu gözlüğü ben sana sattım ve ben de aldım demem lazımmış. Elime almam lazımmış. Şimdi Almanya'da biz mal sipariş veriyoruz. Orada faturada kanuni haklar bellidir. Malın bütün özellikleri, kalitesi, miktarı. Eğer o faturaya uymuyorsa, eskiden fatura yoktu ki. Ya faturaya uyuyorsa o zaman ben o malı satın alabilirim. Fatura gördüm çünkü. Fatura benim bilgisayarıma fakslandı.
İmzayı attım, ona e-mail'e gönderdim yani. Bak. Yani onun için İslam sonsuz vahiydir ve bütün asırları kuşatıyor. Hiç kimse ya din gelse hayat felç olur diye düşünmesin. Vahiy daima akıldan üstündür. Akıl olsa olsa vahyin bir hizmetkarı olabilir. Başka bir şey değil. Yani mesela zehir içmek günahtır. Kitapta geçmiyor zehir içmek günahtır. Ama İslam'da kendine zarar vermek günahtır diye geçiyor. Yani biraz da siz müçtehit olun. Hadi.
Sigara içmek
Evet.
Hocam, aklın kelime manası nedir?
Akıl bağlama demek. Yani bir sürü ihtimal var. Mesela Kur'an'da bir ayet geldi. 4 tane manaya gelir. Bugünkü şartlarda, bugünkü hayat için, benim için, çevrem için, Müslümanlık için en uygun mana hangisidir diye eğer bir manayı seçiyorsam orada aklımı kullanmış oluyorum. Karar veriyorum. Riske katılmak demektir akıl. Şimdi Allah bütün kainatı otomasyona bağlamış. Otomasyon vahyi geçerli. Fakat insanlık dünyası özel ve sonsuz gelişebilsin diye ona akıl nimetini vermiş. O akıl sayesinde riske giriyor. Riske girmek az bir hareket çok kar getirir. Bak bu ölçüdür. Yani paranızı bir yere koyarken riski kadar karı da çok olmalı. Bizim hayatımız hepsi risk. Her an ölebiliriz, her an kafir olabiliriz, her an zina edebiliriz, her an hırsız olabiliriz. Yani insanlık kadar kaliteli bir vahiy ürünü yok kainatta. Her tarafı risk. Dolayısıyla sonsuz gelişebilen, sonsuz büyüyebilen, adeta yeryüzünde Allah'ın halifesi olan, Allah namına kanun dahi yapabilir insan. Eğer niyeti ahiretse, metafizikse, ruhanilikse, materyalist ve şeytani değilse, kaosçu değilse, düzeni sağlamaksa, insan oğlu yeryüzünde Allah namına kanun yapma yetkisine sahiptir. Halife-i ruh zemindir insan. Bu da vahiydir. Ama kutsallık şarttır. Onun için hani her işinizde Bismillah çekin ki o vahiy olsun. Çünkü besmele çekti mi o iş otomatikmen seküler olmaktan çıkıyor. Ahirete, metafizik aleme de bakıyor. Besmele çekmedi mi o iş sadece seküler kalıyor. Dünya, aklı maaş oluyor. Dünyalık kalıyor. Sevap gelmiyor, bereket gelmiyor işte. Çünkü kökü ahirete, dünyanın varlığın derinliğine ulaşmıyor.
Onun için yani din hayatı bilimi dışlamıyor ama bilim de kutsallığı, metafiziği dışlamamalı. Ve burada barıştıkları zaman işte Mehdi de gelir, İsa da gelir, Vahiy de gelir, yeryüzü kaos olmaktan, anarşist olmaktan kurtulur.
Akıl artar ya da azalır mı? Benim için mümkün.
Nasıl?
Akıl artar ya da azalır mı?
Şimdi zeka diye bir desteği vardır. Zeka kıtsa akıl da kıt olur. Aklın desteği yani yağı, petrolü, benzini zekadır. Evet, saatimiz doldu kızım.